Merhaba Müslüm. Sen beni tanımıyorsun ama ben seni tanıyorum. Bir oyun oynamak istiyorum. Alçakça, ahlaksızca okuldan kaçtığın şu günü hatırlıyor musun? Okuldan kaçtın, derslere girmedin, ananın babanın emeğini hunharca yedin. Seni pislik herif. Zoiz, köpek. İki sırada kaynak yaptığın şu günü, orada senden önce gelip bekleyen insanları düşünmedin mi? Sana sesini çıkartacak biri olmadığından dolayı yanına mı kalacak sandın? Şimdi sınanma vakti. Kafanın tepesindeki kapan 30 saniye içinde kapanacak ve kafanı patlatacak. Kurtulmak için elinden geleni yap. Oyun başlasın.
İzlediğiniz için teşekkürler Hacettepe.